Cumhurbaşkanı güçler ayrılığı dedi. Anayasa ilkeler dedi. İçin yeni anayasa yapalım dedi. Numan Bey bunu söylerken sizce gidişat, Cumhur İttifakı'nın e, gidişatı ve getireceği yasa teklifleri o yönde mi?
Hiç öyle bir hava biz görmüyoruz. Bu etki ajanlığı konusuyla alakalı söylediğiniz yüz elli dörtler içerisinde ben de varım.
Evet, bu arada o zaman masayı tamamladık.
<laughs> Yani tamamladık mı, öyle mi?
Bu masadaki üç kişi de listede.
Yani o işin sonu nereye gidecek? Şimdi e, kuvvetler ayrılığı çok önemli tabii. Kuvvetler ayrılığı kadar bu kuvvetlerin de birbirini denetleyebilmesi de çok önemli. Yani kuvvetler ayrılığını siz tesis edersiniz. Fakat e, devleti gene o kuvvetler netice çıkmaz. Ama biz daha orada değiliz. Biz önce bir kuvvetler ayrılığının tesis edilmesine, yargının üzerinde yürütmenin, yargının üzerinde siyasetin hakim olmamasını istiyoruz. Bunu her alanda görüyoruz. Umarım bu yasama yılıyla ilgili şu temenniyi de rahatlıkla yapabilelim. Bu dönem siyasi görüşü ne olursa olsun, düşüncesi, fikri ne olursa olsun e, cezaevinde tutulan ve e, bir kısmı halen hüküm giymemiş mahkumlarla ilgili de bir sürecin, hukukun sağlıklı işletildiği bir dönem olsun. Can Atalay'la ilgili yapılan haksızlıkların son bulduğu bir dönem olsun. Anayasa Mahkemesi'nin kaldırılması, Anayasa Mahkemesi'nin, yani dünyanın hangi ülkesinde böyle bir örnek var? Birisi bana desin ki buradaki mantık şudur: Anayasa Mahkemesi'ne ihtiyaç yoktur çünkü. Bu cümleyi tamamlayamazsınız. Anayasa devletinden, anayasal demokrasiden bahsedilen bir ortamda anayasayı kaldıracağım demek e, bu ülkenin geleceğine, Anayasa Mahkemesi'nin kaldırılmasını istemek bu ülkenin geleceğine vurulabilecek en büyük darbedir. Bir, bir beka problemidir bu söylemler. Ee, zor günler bekliyor. Zor bir yasama yılı olacak. Birçok tartışma, beraberinde Cumhurbaşkanlığı konusu var. Ee, işte az önce söylediğim kanun teklifleri var. E, fakat yargının üzerinde siyasetin etkisinin kırılması lazım. Biz maalesef bunu her alanda görüyoruz. Bakın ben sizin kanalınızdayım şu anda. Ee, ben İstanbul'da bir adaylık süreci yaşadım. Biz bir siyasi partiyiz. Yani biz bir e, dayatmayla hareket edecek bir siyasi parti de değiliz. Bir karar aldı partimiz. Ben de İstanbul Büyükşehir'de belediye başkan adayı oldum. Ve belediye başkan adayı olduğum günden beri belli e, televizyon kanallarından da bir e, ambargo yediğimizi görüyoruz. Yani hukukta, basında, e, Türkiye'de nefes almamızı sağlayacak, bizim ayakta kalmamızı, var olmamızı, tam bir demokrasinin yerleşmesini sağlayacak e, bu kurumların e, siyasete angaje olmaması, bağımsız hareket edebilmesi çok önemli.
Aslında önemli bir noktaya değindiniz.
Yargıda da çok önemli, basında da çok önemli.
Yani siz, e, belediye başkan adayı oldunuz. E, daha önce birlikte dolaşmışsınız. O zaman bir ittifak süreci vardı. E, Sayın İmamoğlu'yla. Aslında o zaman birlikteyken sonrasında, e, rakip olmak, yani hani demokrasinin altını çiziyorsunuz ya, yani bu da ona bir örnek oluyor aynı zamanda.
E, tabii ki ne farkı var?
Evet, e, onu da belirtmek istedim.
Aynısı.
E, bu noktada şimdi siyasi yasak çok gündemde, ne olacağına dair bir beklenti, e, var. İşte bugün yarın bir şey açıklanır diyen bile var. Böyle bir durumda Sayın İmamoğlu'na yönelik böyle bir karar çıkarsa, e, ne olur tavrınız?
Ya bir kere böyle bir konunun gündemde olması abes. Dolayısıyla tavrımız da orada çok net. Yani biz bunun e, hukuki bir e, dava olduğuna e, inanmıyoruz. Çünkü e, işte söylenmiş olan bir kelime üzerinden bir yargılama yapılıyor. E, buyurun gelin bu hafta, önümüzdeki hafta meclise. Orada suça e, suça unsur teşkil eden kelimeden çok daha ağır kelimeleri e, sarf ediyor siyasetçiler. Birbirlerine söylüyor ki o kelimenin sarf edildiği Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin büyük bir kısmı da biz bunu kendi üstümüze almadık dediler.
Peki.
Dolayısıyla bu bir siyasi e, davadır ve oradaki tepkimiz ilk günden beri nettir.
Hı hı.
Evet, biz farklı partilerde olabiliriz ama bir hukuksuzluğa, bir haksızlığa karşı da nasıl Can Atalay konusunda çok net durduysak İmamoğlu ile ilgili davada da e, bunun kabul edilemez bir süreç olduğunu net olarak söylüyoruz.
Peki. Hı hı. Hı hı. Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bir, e, dönelim M H P grup toplantısına. Sayın Bahçeli'nin mesajlarını dinleyelim, ardından tekrar yorumlayacağız.
İkili ve çoklu diyalog hatlarının üzerini örtse de ilk meclisin feragat ve fedakarlık timsali mebusları mukadderat, mukaddesat ve bağımsızlık ortak paydasında cesaretle birleşmişler ve bilenmişlerdir. yirmi sekizinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alan her milletvekilinin bu tarihi miras ve müktesebata muhakkak surette bağlı olması kanaatimce vatan